Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli takipçilerim, Allah nasip ederse bugünkü videomuzda günümüz şartları itibariyle cuma namazına gitme meselesinin üzerinde durmaya çalışacağım. Yaşadığım şehirde genellikle tanıştığım arkadaşlar günümüz şartları itibariyle imamların hem görüşlerinden dolayı hem de duruşlarından dolayı cuma namazına gidip gitmeme konusu zaman zaman soruluyordu. Fakat başka şehirlerden arkadaşların da araması sebebiyle bu meselenin, bu problemin bir genel bir problem olduğunu fark ettim ve bunun üzerine de bu videoyu yapma ihtiyacı hissettim. Ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cuma'ati fes'av ila zikrillah buyuruyor. Ey iman edenler! Ayet-i kerimede ey iman edenler dediği zaman dikkat kesilmek lazım. Çünkü ya bir iyiliği emredecektir ya da bir kötülükten de sakındıracaktır. Burada da aynı şeyi ifade ediyor. Ey iman edenler! İzâ nudiye lis-salati min yevmil cum'a. Cuma günü cuma namazı için çağrı yapıldığı zaman fes'av ila zikrillah. Allah'ı anmaya, cuma namazını kılmaya aceleyle gidiniz buyuruyor. İşte buradaki aceleyle gidiniz ifadesinden dolayı ulema cuma namazının Müslüman, hür, akıl sahibi, buluğ çağına ermiş, mukim olan ve cuma namazına gitmeye engel herhangi bir sağlık durumu olmayan bütün erkeklere farz olduğunu ifade ediyorlar. Bu farz, farzıayındır. Ezan okunduğu zaman aceleyle gidiniz ifadesinden yola çıkarak da ezan okunduğu andan itibaren kendilerine cuma namazı farz olan bu insanların herhangi bir işle meşgul olmaları, cuma namazına gitmemelerini haram kabul etmişlerdir. Çok az sayıda dahi olsa bazı Hanefi ulemasına göre de harama yakın, yani tahrimen mekruh kabul edilmiştir. Ezan okunduğu andan itibaren cuma namazına gitmeyip başka işle meşgul olmayı. Dolayısıyla cuma namazına gitme çok önemli bir hadisedir. Müminin haftalık en önemli ibadetlerinden bir tanesidir. Ve cuma namazına gitmeme konusunda da çok tehditkar ifadeler kullanılıyor hadis-i şeriflerde. Bunlardan bir tanesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem men tereke thelâfe cumu'atin tehâvunen biha taba'allahu ala kulubihim buyuruyor. Bir kişi önemsemediğinden dolayı 3 defa cuma namazına gitmediği takdirde Allah onun kalbini mühürler buyuruyor. Tekrar ediyorum. Önemsemediğinden dolayı bir insan 3 hafta cuma namazına gitmediği takdirde Allah onun kalbini mühürler buyuruyor. Bu hadis-i şerif Ebu Ca'd ed-Damri adında bir sahabi tarafından rivayet ediliyor. Başka sahabiler de rivayet ediyor ama Ebu Ca'd ed-Damri'nin sadece rivayet ettiği tek bir hadis var, o da bu hadis. O da bu hadis.
Bu hadisi Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Hibban gibi hadis kaynaklarında bulmak mümkün. Burada Allah onun kalbini mühürler ifadesinden yola çıkarak alimler bir kısım tevillerde bulmuşlardır. Bazıları demişlerdir ki o kafir olur. Bazıları demişlerdir ki münafık olur. Bazıları demişlerdir ki Allah onun basiretini bağlar. Bazıları demişlerdir ki o gafillerden olur. İşte kafir olur ya da münafık olur ifadesinden yola çıkarak halk arasında yaygın bir ifade vardır, kullanım vardır. Derler ki üç cumaya gitmeyen bir insanın nikahı düşer. Yani nikah şundan dolayı. Dolayısıyla üç cumaya gitmeyen bir insan kafir olur ve kafir olan insanın da nikahı düşer anlamında kullanılan bir ifadedir. Şimdi üç cumaya gitmeyen bir insanın nikahı düşer demiyorum ben ama çünkü o ifade Allah onun kalbini mühürler ifadesi alimler tarafından farklı şekillerde tevil edilmiş. Hadis-i şerifte onun kafir olduğuna açık, direkt bir ifade yok. Direkt bir ifade olmadığından ben öyle bir şey kullanmıyorum. Ancak alimlerin o şekildeki yorumları da vardır. Bir başka hadis-i şerifinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabi diyor ki bu hadisi de Abdullah İbni Ömer ve Hazreti Ebuhüreyre radıyallahu anhuma rivayet ediyorlar. Ve Müslim'in naklettiği bir hadistir. Çok sağlam bir, sahih bir hadistir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minberine dayandı, şöyle dedi buyuruyor Hazreti Ebuhüreyre ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhum. لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ عَنْ وَدْعِهِمُ الْجُمُعَاتِ. Bazı insanlar ya cuma namazına gitmemeyi terk etsinler, cuma namazına gitmemeyi terk etsinler, ev لَيَخْتِمَنَّ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ ya da Allah onların kalplerini mühürler, ثُمَّ لَيَكُونَنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ sonra da gafillerden olurlar. İşte burada da bu hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir önceki hadiste Allah onların kalplerini mühürler ifadesini biraz gafillerden olurlar şeklinde ifade ederek sanki oradaki mühürlemenin gaflet olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor, ifade etmiş oluyor. Ama direkt onun izahı olmayabilir bu hadis. Bu farklı bir şekilde olabilir. Orada üç cumanın üzerinde dururken burada cuma sayısı verilmiyor. Sadece Allah onu kalbini mühürler ve gafillerden olur buyuruyor. Yine Abdullah İbni Abbas'a sorulan bir soru. Bu rivayeti de İmam Tirmizi naklediyor ve sahih olduğu ifade ediliyor. Suile an raculin yakumul leyle ve yasumun nahar. Gecelerini ibadetle, teheccüdle, gündüzlerini de oruçla geçiren bir insanı soruyorlar.
Ve diyorlar ki وَلَا يَشْهَدُ الْجُمُعَةَ وَالْجَمَاعَاتِ. Fakat bu insan cuma namazına da gitmiyor, cemaatle namaza da gitmiyor. Dediklerinde Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh diyor ki Hibrul ümme dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetin hibrul ümmet dedi, ümmetin büyük alimlerinden dediği sahabi diyor ki huve finnar, o cehennemliktir buyuruyor. O cehennemliktir buyuruyor. Dolayısıyla işte bu üç hadiste de görüldüğü gibi cuma namazını terk etme en basit ifadesiyle, haşa basit değil, en kısa ifadesiyle, en öz ifadesiyle Allah onun kalbini mühürler. Artık buradaki mühürleme ne anlama gelir? Çok farklı şekilde anlamak mümkündür. Ayet-i kerimede mühürlemenin küfür olduğu şeklindeki ifadeleri de var. Ama dediğim gibi yukarıda değişik şekillerde bunu alimler anlamışlardır. Abdullah İbni Abbas'a göre de nedir? O insan cehennemliktir. Dolayısıyla şartlar ne olursa olsun cuma namazına gitmek lazım. Burada şöyle bir hususun üzerinde durmak lazım. Şimdi bazı imamların görüşlerini beğenmeyebiliriz. Gerek itikadi görüşleri, gerekse mezhepsel görüşleri, gerek siyasi görüşleri, gerekse dünya bakışlarını beğenmeyebiliriz. Hoşumuza gitmeyebilir. Onların bu görüşlerini beğenmeme bizim onların arkasından namaz kılmamıza engel değildir. Çünkü hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sallu halfe kulle berrin ve facirin. Salih olan her insanın ya da facirlerin de arkasında namaz kılabilirsiniz buyuruyor. Namaz kılınız buyuruyor. İşte bu hadisten dolayı bu fıkhi genel bir kaydı olmuş. Facirin arkasında, yani günahkarın arkasında namaz kılmak caizdir. Ve işte bundan dolayı sahabilerin büyüklerinden Abdullah İbni Ömer gibi, Enes İbni Malik gibi büyük sahabiler, Haccacı Zalim gibi insanların arkasına namaz kılmışlar ve bunu gizlememişler. Gizleme ihtiyacı da hissetmemişler. Aynı zamanda bunun kıldıkları namazları iade de etmemişler. Bu nedenle biz hani görüşlerini beğenmediğimiz insanların arkasında da namaz kılabiliriz. Kılmamız lazım. Kılmamızda hiçbir sakınca yoktur fıkhi bakış açısıyla. Burada şöyle bir hususun üzerinde durmakta fayda var. Şeytan bazen insana sağdan yaklaşır. Hani ayet-i kerime diyor ya, şeytan önden gelir, arkadan gelir, sağdan gelir, soldan gelir, yukarıdan gelir, aşağıdan gelir. Her türlü, bunların her birisi tabi mecazi ifadeler. İşte şeytan da işte günümüzün imamlarının arkasından namaz kılınmaz gibi insanlara verdiği telkin de şeytanın sağdan yaklaşmasıdır. İnsanın cuma namazını terk etmesi konusunda şeytanın insanı aldatmasından başka bir şey değildir. Allah bizi şeytanın şerrinden muhafaza buyursun. Cuma namazını kılanlardan eylesin. Cuma namazına gidenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz.